Her gün zerdeçallı bal vücudunuzda şok edici etkiler yaratır. Bu kombinasyon hem günlük hayatınıza lezzetli bir dokunuş katıyor hem de sağlığınızı şaşırtıcı şekillerde dönüştürebiliyor. Bugün balı zerdeçalla tüketmenin inanılmaz faydalarını keşfediyoruz. Ayrıca balın kontrendikasyonlarını ve bu güçlü karışımın doğru şekilde nasıl hazırlanacağını da öğreneceğiz. Öyleyse işe koyulalım ve bal ile zerdeçalın sindirim sistemine faydalarını keşfederek başlayalım. Zerdeçal, karaciğerde yağların sindirimi için gerekli olan safra üretimini uyaran kurkumin içerir. Aynı zamanda mide-bağırsak sistemindeki iltihaplanmanın azaltılmasına, gastrit ve irritabl bağırsak sendromu gibi sorunların hafifletilmesine de yardımcı olur. Bal ise gıdanın parçalanmasını kolaylaştıran ve bağırsakta sağlıklı bir ortam sağlayan, kabızlık ve asit reflü gibi sorunların önlenmesine ve tedavisine yardımcı olan enzimlere sahiptir. Bal ve zerdeçal birlikte sindirimi iyileştirebilir, mide rahatsızlığını hafifletebilir, ülseratif kolit ve Crohn hastalığı gibi hastalıklarla mücadele edebilir, doğal rahatlama sağlayabilir ve sindirim sisteminin genel sağlığını geliştirebilir. Zerdeçal, endotel fonksiyonunun yani kan damarlarının duvarlarının sağlığının iyileştirilmesine, kan akışının kolaylaştırılmasına ve kan basıncının düşürülmesine yardımcı olur. Antioksidan ve antiinflamatuar özellikleri sayesinde zerdeçal aynı zamanda atardamar iltihabıyla da savaşır ve atardamar duvarlarında yağ plaklarının birikmesini engeller. Bal ise kötü kolesterolü azaltmaya ve iyi kolesterolü artırmaya yardımcı olan ve kandaki sağlıklı lipid dengesini destekleyen flavonoidler açısından zengindir. Bu birleşik etkiler kalp krizi ve felç gibi kardiyovasküler hastalıkların önlenmesine, kan dolaşımının iyileştirilmesine ve kalbin sağlıklı kalmasına yardımcı olarak kardiyovasküler sisteme doğal ve etkili koruma sağlar. Bağışıklık sistemini güçlendirmek isteyen insanlar için bal ve zerdeçal karışımı bu göreve yardımcı olacak güçlü bir seçenektir. Zerdeçal, sağlıklı bir bağışıklık sistemi için çok önemli olan vücuttaki iltihabı azaltma yeteneğine sahiptir. Çünkü kronik iltihaplanma vücudun doğal savunmasını zayıflatabilir. Ek olarak kurkumin, enfeksiyonlarla savaşmaya yardımcı olan antibakteriyel ve antiviral özelliklere sahiptir. Bal, bakteri ve virüslerle savaşan enzimler ve bileşikler içerdiği için aynı derecede güçlüdür. Ayrıca serbest radikalleri nötralize eden, bağışıklık sistemi hücrelerini olası hasarlardan koruyan ve etkili işleyişini sürdüren antioksidanlar açısından da zengindir.
Bal ve zerdeçal birlikte yalnızca vücudun savunmasını güçlendirmekle kalmaz, aynı zamanda enfeksiyonlarla savaşma ve iltihabı azaltma yeteneğini de geliştirerek güçlü, uzun süreli bağışıklık sağlığını destekler. Kendinizi sık sık stresli ve moraliniz bozuk hissediyorsanız, bal ve zerdeçal karışımının beyni ve vücudu olumlu yönde etkileyen özellikleri sayesinde daha iyi bir ruh hali sağladığını ve stresi azalttığını bilmelisiniz. Zerdeçaldaki kurkumin doğal bir antidepresan görevi görür, beyindeki serotonin ve dopamin düzeylerini, ruh halini düzenlemeye yardımcı olan ve iyilik hissini destekleyen nörotransmitterleri artırır. Ek olarak kurkumin, anksiyete ve depresyon semptomlarını azaltmaya yardımcı olabilecek antiinflamatuar özelliklere sahiptir. Bal, serotonin salınımını destekleyen, ruh halini iyileştirmeye ve stresi azaltmaya yardımcı olan bileşikler içerir. Bu karışımı düzenli olarak tüketmek stres hormonlarının dengelenmesine yardımcı olabilir, sakinleştirici bir etki sağlayabilir ve vücudun günlük strese karşı tepkisini iyileştirebilir. Zerdeçal, solunum yollarındaki iltihaplanmayı azaltmaya, burun tıkanıklığını ve boğaz ağrısını hafifletmeye yardımcı olur. Bal ise boğaz ağrısını hafiflettiği ve ikincil enfeksiyonları önlemeye yardımcı olabilecek antibakteriyel özelliklere sahip olduğu için iyi bilinen bir doğal öksürük ilacıdır. Bal ve zerdeçal birlikte öksürüğü hafifletir, iltihabı azaltır ve vücudun savunmasını güçlendirir. Tıkanıklık, boğaz ağrısı, öksürük ve yorgunluk gibi soğuk algınlığı ve grip semptomlarında doğal ve etkili bir rahatlama sağlar. Ve faydalar daha da ileri gidiyor. Bu muhteşem karışım aynı zamanda cilt sağlığını da iyileştirebilir. Peki bunu nasıl yapıyor? Zerdeçal, ciltteki kızarıklığı ve iltihabı azaltmaya yardımcı olmanın yanı sıra yara iyileşmesini ve sivilceyi de destekleyen antiinflamatuar özelliklere sahiptir. Antioksidan özellikleri hücre hasarına ve erken cilt yaşlanmasına neden olabilecek serbest radikallerle savaşır. Bal ise ciltteki nemin korunmasına yardımcı olan, cildin yumuşak ve pürüzsüz olmasını sağlayan doğal bir nemlendiricidir. Ayrıca cilt enfeksiyonlarıyla savaşmaya ve iyileşme sürecini hızlandırmaya yardımcı olabilecek antimikrobiyal özelliklere de sahiptir. Bal ve zerdeçal birlikte yalnızca cildin görünümünü iyileştirmeye, sivilceleri ve yara izlerini azaltmaya yardımcı olmakla kalmayıp, aynı zamanda cildi sağlıklı, parlak tutan ve hasarlara ve ilk yaşlanma belirtilerine karşı koruyan güçlü bir kombinasyon oluşturur. Bal ve zerdeçal karışımı aynı zamanda vücudun detoksifikasyonunu da destekleyebilir. Bu işlem vücudun en önemli organlarından biri olan karaciğerde gerçekleşir. Zerdeçal, vücuttaki toksinleri ortadan kaldıran enzimlerin uyarılmasına yardımcı olur, zararlı atıkların filtrelenmesi ve ortadan kaldırılması sürecini kolaylaştırır.
Bal ise bağırsak sağlığını geliştiren ve sindirim sistemi yoluyla toksinlerin yok edilmesini sağlayan antibakteriyel özelliklere sahiptir. Bu karışımın düzenli tüketimi vücudun doğal detoksifikasyon sistemini güçlendirmeye yardımcı olur, enerji seviyelerini artırabilen, cilt ve saç sağlığını iyileştirebilen ve genel refaha katkıda bulunabilen iç temizliği teşvik eder. Artık bal ve zerdeçal karışımının vücudumuza nasıl faydalı olabileceğini anladığımıza göre şunu merak ediyor olabilirsiniz. Bu kombinasyonu nasıl hazırlarım? Her bir malzemenin ideal miktarı nedir? Peki ne zaman tüketmeliyim? Enerjinizi ve metabolizmanızı artırmak istiyorsanız, zerdeçallı balı tüketmek için en ideal zaman sabahlardır. Bu durumda bir çay kaşığı zerdeçal, bir çay kaşığı bal ve yaklaşık 1 ila 4 çay kaşığı öğütülmüş karabiberi bir bardak ılık suya karıştırıp kahvaltıdan önce içebilirsiniz. Bunu pek kimse bilmez ama karabiber, zerdeçalın emilimini 20 kata kadar artırabilir ve bu karışıma değerli bir katkıdır. Sindirimi iyileştirmek istiyorsanız karışımı kahvaltıdan sonra veya yemekten sonra tüketebilirsiniz. Uyku kalitenizi arttırmak istiyorsanız karışımı yatmadan 30 dakika önce tüketebilirsiniz. Zerdeçalın sakinleştirici etkileri olsa da bal, gece boyunca kan şekeri seviyelerinin dengelenmesine yardımcı olabilir ve daha derin uykuyu teşvik edebilir. Dilerseniz karışımın faydalı özelliklerini kaybetmeden sıcak su yerine bitkisel süt kullanabilirsiniz. Karabiber dozajının kişisel zevke ve karabibere karşı bireysel toleransa göre ayarlanabileceğini unutmayın. Zerdeçal, bal ve karabiber kombinasyonu genellikle birçok kişi için güvenli ve faydalı olsa da bazı kontrendikasyonları ve önlemleri bilmek önemlidir. Çok yüksek dozlarda mide yanması veya ishal gibi mide bağırsak rahatsızlıklarına neden olabilir. Gastrointestinal hassasiyeti olan kişiler küçük dozlarla başlamalı ve vücudun tepkisini gözlemlemelidir. Zerdeçal ayrıca kan inceltici gibi bazı ilaçlarla etkileşime girerek kanama riskini artırabilir. Bu nedenle bu ilaçları kullanan kişilerin düzenli olarak zerdeçal tüketmeden önce bir sağlık uzmanına danışması gerekmektedir. Her ne kadar bariz görünse de bal alerjisi olan kişilerin bu karışımdan uzak durması gerektiğini hatırlamakta fayda var. Aynı şekilde bazı kişilerin zerdeçal, karabiber gibi baharatlara da alerjisi olabilir. Alerjiden şüpheleniliyorsa doktora başvurmak önemlidir. Zerdeçal, yatkın kişilerde böbrek taşı oluşumu riskini artırabilecek oksalatlar içerir. Böbrek taşı olan kişiler zerdeçalı ölçülü ve tıbbi gözetim altında tüketmelidir.
Diyette orta düzeyde zerdeçal tüketimi genellikle güvenli olsa da hamile veya emziren kadınlar büyük miktarlarda zerdeçal takviyelerinden kaçınmalıdır. Balın glisemik indeksi orta düzeyde olsa da şeker hastalarının bu karışımı tüketirken dikkatli olmaları gerekmektedir. Tüketmeye başlamadan önce bir sağlık uzmanına danışmanız ve kan şekeri seviyelerinin daima takip edilmesi tavsiye edilir. İlginiz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı günler.